Jabra Elite sekiz Active modelini inceleyebilmem için Jabra Türkiye'ye gönderdim. Ürün temini konusunda destekleri için teşekkürler. İyi seyirler. Jabra Elite sekiz Active modeli toz, kum ve tamamen su geçirmez yapısıyla dikkat çekiyor. Dünyanın evet en dayanıklı kulaklığı denebilir. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinde üç farklı boyda kulak silikonu ve Type-C şarj kablosu geliyor. Yine hızlı başlangıç kılavuzu da mevcut. Şöyle kulaklığın tasarımına biraz daha yakından baktığımız zaman kutu tasarımı açısından yeni Elite serileri tamamıyla böyle alt kısmı oval kutu tasarımına gitmişler. Şöyle Elite on modeliyle görebildiğiniz gibi birebir aynı boyutta bir kutu olduğunu görüyorsunuz. Daha önceki Elite serileri üç ve dördüncü modele göre bir tık daha boyu uzamış kutuların şöyle masaya koyduğunuz zaman da bu seriler artık bu şekilde duramıyorlar. Kutunun ön kısmında bir adet led konumlandırılmış. Kutunun içinde de bir adet led bulunuyor bu arada. Şöyle kulaklıkları içerisine koyduğum zaman gördüğünüz gibi yeşil renkten kırmızı renge doğru dönüyor. Burada kutunun şarjını takip edebiliyorsunuz. Yine içindeki led ise kulaklıkların şarjını takip etmemize yarıyor. Kapakta bir sensör mevcut. Hızlı bir şekilde kapağı açtığımız zaman kulaklıklar eşleşiyorlar. Alt kısmında tip C bir şarj girişi bulunuyor. Bu arada kutunun kablosuz şarj özelliği mevcut değil. Şöyle kulaklıkların kendilerine geldiğimiz zaman üst kısımları böyle özel bir silikonla kaplanmış. Kulaklığı daha sağlam durabilmesi için tam olarak şöyle şu kısımda kızılötesi algılama özelliği bulunuyor. Buradan istediğiniz gibi kulak silikonunu değiştirebiliyorsunuz. Yine üç adet mikrofon konumlandırılmış kulaklıkta tam olarak şu Jabra yazısının altında fiziksel bir buton bulunuyor. Şöyle Elite dört Active modeliyle bu kıyasladığım zaman tasarım açısından oldukça benzer boyutlarda olduğunu söyleyebilirim. Bu aktif modellerinin özellikleri özellikle kulaktaki duruş sağlamlığı açısından biraz daha iyi oluyorlar. Yine görebildiğiniz gibi Elite dört Active modelinde de şöyle yumuşak bir kısım vardı. Bu yumuşak kısmın malzemesi değişmiş, biraz daha yumuşak olmuş ve daha fazla alana yayılmış görebildiğiniz gibi. Elite on modeliyle kıyasladığım zaman ise bir miktar daha küçük Elite sekiz Active modeli. Kulaklıklarda I P altmış sekiz suya karşı dayanıklılık seviyesi bulunuyor. Yani hem suya hem toza dayanıklılık seviyesi diyebiliriz bunun için. bir buçuk metreye kadar suya karşı batırılmaya da dayanıklı. Ayrıca tuzlu suya da dayanıklı kulaklık. Bu arada yine çoğu modelde görmediğimiz kulaklığın kutusunda da I P elli dört sertifikası mevcut. Yani kutu da yine hem toza dayanıklı hem de su sıçramalarına karşı dayanıklı. Kulaklık ise tamamıyla suyun içerisine batırmaya da dayanıklı. Yani burada dayanıklılık açısından ister spor yapın, isterseniz yağmurda yürüyüş yapın, isterseniz kulaklıkları yani suyun içerisine yanlışlıkla düşürdüğünüzü varsayın. Dayanıklılık açısından gerçekten çok iyi bir iş çıkartıyorlar. Genel malzeme kalitesi olarak da yine diğer Jabra modellerinde olduğu gibi oldukça hem kutu hem de kulaklık gayet kaliteli diyebilirim.
Kulaklığın teknik özelliklerine kısaca bir baktığımız zaman Bluetooth beş nokta üç ile birlikte geliyor kulaklık. Batarya performansı olarak aktif gürültü engelleme özelliği açık. Tek olarak sekiz saat, kutuyla birlikte otuz iki saat, aktif gürültü engelleme özelliği kapalı bir şekilde on dört saat, kutuyla birlikte de elli altı saat boyunca kullanım süresi vaat ediyor kulaklık. Yine hızlı şarj olarak da beş dakika kutuda bıraktığınız zaman şarjı bittikten sonra bir saatlik bir kullanım süresi elde edebiliyorsunuz. Toplam şarj süresi ise üç saat. Şu an gördüğünüz gibi Elite sekiz Active modeli hem Android bir telefona hem de iPhone'a aynı anda bağlı. Buradan bir video açtığım zaman ses buradan geliyor. Burayı durdurup tekrar buraya bastığım zaman da bir iki saniye gecikmeyle birlikte çift cihaz desteğini kullanabiliyoruz. Yine aynı şekilde kulaklığı bilgisayarınıza da bağlayabilirsiniz. Aynı anda telefonunuza bağlı olduğu zaman bir arama geldiği zaman direkt telefondan yanıtlayabilirsiniz. Yine bu kulaklıkta ileride gelen yazılım güncellemesiyle birlikte L C üç kodek desteğinin de geleceği belirtiliyor. Yine Google Fast Pairing yani hızlı eşleşme özelliği de mevcut. Yalıtım ve konfor kısmına geldiğimiz zaman Jabra'nın Shake Grip adını verdiği özel bir kaplamayla birlikte sıvı silikon kauçuk uygulanmış bu kulaklığa. Yani kulaklığın büyük kısmını kapsıyor, kulağa giren kısmını ve kulakta oldukça sağlam duruyor bu kulaklık. Yani aktif bir şekilde spor yapan birisi olarak herhangi bir düşme eğilimi göstermedi kulaklık. Aynı şekilde yoğun tempolu koşullarda da kulakta gayet sağlam duruyor. Tabii ki burada yani kişiden kişiye bu durum değişebilir. Belki bazı kişilerin kulağında bir miktar daha hafif bir gevşeme olabilir. Ancak genel olarak benim kulağımda oldukça sağlam duran bir kulaklık oldu. Yine burada aktif olarak sporda ben de Elite dört aktif modelini kullanıyordum. Yani ona göre de bu kulağın içerisine girme hissiyatı açısından daha az bir hissiyat oluyor. Yani burada uzun saatler boyunca kullanıldığı zaman biraz daha iyi bir konforu olduğunu söyleyebilirim. Uzun saatler kullanımında özellikle. Yani kulağınızda bu ki bu baskı hissiyatı daha da azaltılmış Elite sekiz aktif modelinde. Yine bu kulaklıkta isterseniz sağı isterseniz solu ayrı ayrı olarak kullanabiliyorsunuz. Yine kulaklıklar belli bir süre sonra otomatik olarak bekleme durumuna geçiyorlar. Basılı tuttuğunuz zaman da illaki kutuya koymanıza gerek kalmadan direkt kulaklıklar açılıyorlar. Bu da bence güzel bir özellik. Kontrol kısmına geldiğimiz zaman şöyle ayarlar kısmından kulaklığın görebildiğiniz gibi tüm kontrollerini özelleştirebiliyorsunuz. Tek basma, iki basma ve üç basma olarak. Yani yeterli bir şekilde kontrolleri olduğunu söyleyebilirim. Yine Elite dört aktif modeline göre tuşa basma hissiyatı olarak biraz daha yumuşak olmuş. Yani genel olarak bu tarz kontrolleri, yani fiziksel kontrollerin en önemli avantajı eliniz ıslak olsa da veya çıkartıp takarken yanlış basmanın önüne geçiyorsunuz. Bence yani kişisel olarak ben dokunmatik olmayanları daha çok tercih ediyorum. Burada çok fazla kontrollere müdahale ediyorsunuz eğer, yani çok fazla sık sık şarkı değiştiriyorsanız bu tarz durumlarda dokunmatik olanlara göre bir tık daha fazla rahatsız edebilir sizi. Ancak bence yanlış basmanın önüne geçmesi çok daha önemli bir avantaj diyebilirim. Yine Elite sekiz aktif modelinde kızılötesi algılama özelliği de bulunuyor. Kulaklığı çıkardığımız zaman çalan parça duruyor. Taktığımız zaman tekrar başlıyor.
Aktif gürültü engelleme özelliği kısmına geldiğimiz zaman Elite sekiz Active modelinde de hibrit bir şekilde bir aktif gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Yani bulunduğunuz ortama göre, örneğin bisiklet sürüyorsanız rüzgarlı bir ortamda veya bir kafede veya bir yolculuktayken bulunduğunuz ortama göre aktif gürültü engelleme seviyesini kendisi ayarlıyor kulaklık. Yine ben özel bir düzenek hazırlayarak aktif gürültü engelleme özelliği olan kulaklıklar için bir test düzeneğinde o teste bu kulaklığı da soktum ve on üçüncü seviyeye kadar gelen gürültüleri engelleyebildi. Yani burada otobüste seyahat ediyorsanız veya bir klima gürültüsü veya sabit derecede gelen gürültülerin çok büyük bir kısmını engelleyebiliyor kulaklık. Kendisi de top tasarımda ve kulağın içerisinde iyi bir şekilde oturduğu için zaten pasif yalıtımı da gayet başarılı. Aktif gürültü engelleme ile birleştiği zaman çevreden rahat bir şekilde soyutlanabiliyorsunuz. Yine burada ekstra Hear Through özelliği de bulunuyor. Bu da şeffaflık modu, outdoor modu olarak geçen mod. Bunun da seviyesini bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu da yine yanınıza birisi geldiği zaman kulaklığı çıkarmadan tek tuşa basarak yanınızdaki kişiyle görüşmenizi sağlıyor. Benim de Jabra modellerinde bu özellik diğer modellere kıyasla daha başarılı bulduğum bir özellikti. Yine sekiz Active modelinde de diğer modellerle benzer şekilde mikrofonlar tersine bir şekilde çalışarak rahat bir şekilde çevreyi duyabiliyorsunuz veya yürüyüş yaparken bir podcast dinliyorsunuz örneğin. Hear Through modunda çevreden de kopmamış oluyorsunuz. Güvenlik açısından da bence önemli bir özellik. Evet, merak edilen ses performansı kısmına geldiğimiz zaman sekiz Active modelinde altı milimetrelik diğer modellerle benzer şekilde bir sürücü kullanılmış. İlk kulağıma taktığım zaman hareketli, enerjik bir sesi var. Bas notaları bir tık önde, vokalleri ve tizlerdeki keskinlik de hissedilebiliyor. Ben bu arada kulaklığın equalizer ayarlarını oynamadım. Yani düz bir şekilde müzik testi gerçekleştirdim. Bu şekilde test ettiğim zaman V şekline benzeyen, yani basların ve tizlerin, vokallerin biraz daha önde olduğu bir ses karakteri var diyebilirim. Son sesi ortalamanın bir tık daha üzerinde, gayet yeterli. Elite dört Active modeline göre sahne genişliği, enstrüman ayrımı, genel ses kalitesi olarak farkı net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Elite sekiz Active modeli özellikle böyle spor yaparken, dinlerken sizi motive edebilecek dinamik bir ses karakteriyle birlikte equalizer ayarları sayesinde böyle görebildiğiniz gibi istediğiniz gibi kendi müzik türünüze göre ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da özel ayarladığınız equalizer'ı kayıt edebiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Bunu başka bir kulaklıkta veya bilgisayarda kullandığınız zaman bu özellik kulaklığın içerisine yüklü bir şekilde kalıyor. Yine burada Elite sekiz Active modelinde Dolby Audio uzamsal ses özelliği de mevcut. Bu özellik de nasıl bir deneyim sunuyor? Örneğin burada kapalıyken, müzik dinlerken kulaklıktan sağınızdan ve solunuzdan yakında iki adet hoparlörden dinleme deneyimi olurken Dolby destekli uzamsal sesi açtığınız zaman hoparlör sayısı sanki böyle dörde çıkıyor ve odanın dört köşesine yerleştirilmiş daha geniş bir alanda müzik dinleme deneyimi veriyor kulaklık. Yani ses deneyimi olarak daha boyutlu bir ses duyuyorsunuz. Yani ses doğrudan kulağınızın içinden duymaktansa sanki böyle sesler dışarıdan geliyormuş gibi oluyor. Yani bu da biraz daha Gerçeklik katıyor. Uzamsal ses ben daha çok burada video izlerken kullandım. Yani müzikte de burada açıp kapatıp kendi müzik zevkinize göre bunu test edebilirsiniz. yüzde onluk bir ses düşmesi oldu benim test ettiğim kadarıyla. Yani burada genel olarak Elite sekiz Active modeli gayet keyifli bir deneyim sunuyor müzik deneyimi açısından. Yani burada alan kişiyi bence memnun edebilecek, orta üst seviyeye konumlanabilecek genel bir ses kalitesi mevcut diyebilirim.
Şu an sesimi kapalı ve sessiz bir odada Jabra sekiz Active modelinden duyuyorsunuz. Şimdi
Burada duyduğunuz arka plan yoğun bir insan kalabalığı gürültüsünü açtım. Şu an sesimi buradaki D J I yaka mikrofonundan duyuyorsunuz.
Şimdi tekrar sekiz Active modeline geçtim. Mikrofon performansı olarak yoğun bir gürültülü ortamdaki, şurada da şu an klima çalışıyor. Sesinizi karşı tarafa bu şekilde aktaracak Active modeli. Şöyle gördüğünüz gibi iPhone on beş modeline bağlı Xiaomi'nin Mi dokuz T telefonunu arıyorum ve üçüncü parti bir uygulama kullanmadan, yani karşı taraf ne duyuyorsa birebir de siz de şu an aynısını duyuyorsunuz. Evet, şu an sesimi Jabra sekiz Elite Active model tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz. Yol kenarında bir yürüyüş yaparken sesinizi karşı tarafa kulaklık bu şekilde aktaracak.
Şöyle gördüğünüz gibi arabalar gelip geçiyor.
Eğer video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Mikrofon performansını da nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmında belirtin lütfen. Şimdi eve doğru geçiş yapalım.
Mikrofon kısmına geldiğimiz zaman kulaklıkta altı adet mikrofon bulunuyor. Yine rüzgar engelleme ve gürültü önleme algoritması da mevcut. Yani mikrofon performansı olarak çok üst seviye değil. Sesinizi net bir şekilde karşı tarafa aktarabiliyor. Tabii ki burada bulunduğunuz ortamdaki ses seviyesi ne kadar yüksekse ve ses düzensizse karşı tarafa aktarılan sesin seviyesi de bir miktar daha fazla olacaktır. Bence genel olarak yani iletişim kurarken problem yaşamayacağınız seviyede bir mikrofon performansı mevcut diyebilirim. Uygulama kısmına geldiğimiz zaman Jabra Sound Plus uygulaması ile birlikte kulaklığı kontrol ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi sağ kulaklığın şarjını, solun ve kutunun şarjını direkt uygulama üzerinden takip etme imkanı sunulmuş. Burada görebildiğiniz gibi aktif gürültü engelleme özelliği, Hear Through'u açıp kapatabiliyorsunuz. Yine burada Dolby uzamsal ses açma kapatma, alt kısmında hazır sesler var. Bunları açtığınız zaman özellikle otobüste veya bir kütüphanedeyken çevreden soyutlanmak için bence çok kullanışlı sesler. Gördüğünüz gibi uygulamayı da kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. En önemli kısım şöyle ayarlar kısmı altında burada kulaklığın genel olarak yazılımını güncelleyebilirsiniz ki ilk aldığınızda mutlaka bir yazılım güncellemesi geliyor. Onu yapın. Şöyle kulaklık ayarları kısmından Hear Through'u açıp kapatma kısmı, yine burada çağrı kısmında çağrıları otomatik cevaplama, yani kulaklık örneğin diyelim masada duruyor, telefonla bağlı, direkt taktığınız zaman otomatik olarak Aramaları yanıtlama özelliği. Şöyle yan ton, siz konuşurken kendi sesinizi duymanızı sağlıyor. Bu da benim çok e, aktif olarak kullandığım ve çoğu kulaklıkta aradığım bir özellik. Yine sesinizin karşı tarafa aktarılmasını da burada bir equalizer şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Bu da ince düşürülmüş detaylardan birisi diyebilirim. Yine genel kısmına bastığınız zaman da gördüğünüz gibi uyku modu, kulaklığın sesli yönlendirmeleri, kızılötesi algılama özelliğini açıp kapatma gibi. Burada kulaklığın tüm detaylı ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yine tek dokunma ile birlikte Spotify'dan müzik de açma özelliği, yani Spotify Tap özelliği de bu modelde mevcut. Yine burada sesli asistan da uyandırabiliyorsunuz. Kontroller kısmında belirttiğim gibi detaylı bir şekilde kulaklığın tüm kontrollerini de özelleştirme imkanı sunulmuş. Gecikme kısmına geldiğimiz zaman Elite sekiz Active modelini milisaniye açısından bir teste soktuğum zaman üç yüz kırk milisaniyelik bir gecikme süresi elde ettik. Günlük kullanımda herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında bir senkron problemi olmuyor. Yine basit tarzda oyunları oynarken herhangi bir gecikme hissetmezsiniz. Burada P U B G tarzında çok rekabetçi bir oyuncuysanız eğer hani ufak gecikmeleri hissedebilirsiniz. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak Elite sekiz modeli özellikle toz, kum ve suya karşı dayanıklı yapısıyla zorlu şartlarda kullanım yapma ihtiyacınız varsa tam olarak sizin için üretilmiş bir ürün denebilir. Yine burada olsaydı dediğim kablosuz şarj olmasını isterdim. Genel olarak ses kalitesi açısından Equalizer'la her türlü müzik türüne göre keyifli bir deneyim sunuyor. Yine tam kablosuz kulaklıkların tuşlu olması benim ayrıca tercih ettiğim ve beğendiğim bir özellik. Diğer Elite serilerine göre değişen tasarımıyla birlikte yine uzun saatler boyunca kulakta durduğunda baskı yapmaması da olumlu bir durumu diyebilirim. Siz Elite sekiz Active modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Eğer bu video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.